Geliyor işte. Oğlum aşağıdan. Hop. Merhaba çocuklar. Bugün bir oyun oynuyoruz. Batuhan nereye gittin? <laughs> Anlatalım mı oyununu? Batuhan'ın bir tane böyle yolu var. Gördüğünüz gibi upuzun bir yol. Rampa olarak yaptık. Burada da Batuhan'ın arabaları, çek bırak arabaları falan var. Şimdi bu çek bırak arabalarını bu rampanın başından yukarı doğru salacağız bakalım. Batuhan'ın hangi arabası yukarıya çıkabilecek? Hadi Batuhan başlayalım mı? Hadi gel al bu arabalarından. Bak ben göndereyim mi? Bunu göndereyim. Bu hızlı gider bence. Ne diyorsun? Gider mi bu araban hızlı? Gönderiyorum. Şuradan gönderiyorum. Hadi. Hop. Aa, çıkamadı. Kaldı orada. Gördünüz mü? Burada kaldı. Tekrar deneyelim mi? Çektim, çektim, çektim. Şimdi bırakıyorum. Of, oraya takıldı. Hadi gel sen de at. Hangi arabanı göndereceksin yukarıya Batuhan? Hadi gel gönder o zaman. Bunu alalım buradan. Tekrar göndereyim mi Batuhan bunu? Belki bu defa çıkar. Hı? Gönderiyorum. Hop. Aha, yine oraya takıldı. Batuhan çıkamadı yine bu araban. Batuhan süper kahramanları da orada masanın üstünde bekliyor arabaları. Öyle mi çıkıyor? Bakayım. Aa, nasıl çıkardın öyle? <laughs> Ne yaptın öyle Batuhan? Diğerlerini de çıkaralım mı? Hadi gel diğer arabalarını da çıkaralım. Oğlum, buradaki arabanı da gönderelim mi? Hadi gönderiyorum. Hop. Çıkamadı. Orada kaldı. Kepçeni de göndereyim mi? Gönderiyorum. Bak gönderiyorum. Aa, gidemedi. Bir daha gönderiyorum. Oo, yine kaldı orada. Tüh, yıktı oraları değil mi oğlum? Neyse düzeltelim şimdi. Batuhan, bu yeşil arabanı da gönderelim mi? Çıkar mı sence yukarıya? Kahramanların yanına çıkar mı? Göndereyim mi? Nasıl gidiyordu bu? Böyle. Çektim çektim. Bırakıyorum. Aa, hiç gitmedi. Hoppa. Ah, Kendi kaza yaptı.
Oğlum, Batuhan'cığım, burası hep araba olmuş. Hepsini attı yukarıdan, hep burası araba olmuş. Bir sürü arabam var burada. Şimdi geri mi yukarı mı çıkarıyorsun hepsini teker teker? Attıklarını yukarı mı çıkartacaksın Batuhan? Attıklarını yukarı mı çıkarıyorsun oğlum? Hadi çıkar bakalım da göreyim. <laughs> Kaydı mı? Of, kaydı geri geldi. Hadi çıkart bakalım yukarıya. Hop, kutunun içine. Tekrar aşağıdaki arabalardan alıyor Batuhan. Onu mu çıkartacaksın? Hadi çıkart bakalım. Hop, çıkıyor, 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 çıkıyor. Çıktı, hop kutunun içine.